Merhaba değerli dostlar. Milattan önce 6. yüzyılda Babil Kralı Nebukadnezar Kudüs'ü yıktı. Süleyman Tapınağı kül oldu. Binlerce Yahudi zincirlerle Babil'e sürüldü. Bu Yahudi tarihinin en karanlık dönemiydi. Babil sürgünü olarak tarihe geçti. Halk yurdunu, inancını, kimliğini kaybetmişti. Milattan önce 539 yılında Perslerin büyük kralı Sirus sahneye çıktı. O fetih için değil, adalet için yürüyen bir kraldı. Babil'i ele geçirdi ama halkı cezalandırmadı. Tam tersine tarihin ilk özgürlük bildirgelerinden biri olan Sirus fermanını yayınladı. Bu fermanla tüm sürgün halklara, özellikle Yahudilere dedi ki: Tanrınızın emriyle yurdunuza dönün. Mabedinizi yeniden inşa edin ve böylece Yahudiler 70 yıl sonra Kudüs'e döndüler. Sirus sadece izin vermekte kalmadı. Tapınağın yeniden yapımı için hazine yardımı sağladı. Tevrat onu Tanrı'nın seçtiği kral, Mesih gibi biri olarak andı. Sirus'un adı fetihle değil, merhametle kazındı tarihe. Çünkü o kılıcın değil, vicdanın gücüne inanan bir hükümdardı. Sirus kralları yöneten bir kral değil, insanlığı hatırlatan bir insandı. Bugün ise Sirus'un torunları ile Yahudiler söz hasım olarak yaşamaya devam ediyorlar. Kalın sağlıcakla.